Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Yeni konuğumuz diyormuşum anne.
Yeni konuğunuz ben.
Evet arkadaşlar, biz balonlardan hayvanlar yapıyoruz veya eşyalar da olabilir.
Arkadaşlar böyle bir yerlere gittiğimiz zaman bir doğum günü olur vesaire bir şeyler olur. Oralara gittiğimizde hep böyle sosis balonlardan bir şeyler yaparlar. Biz de bunların nasıl bir şey olduğunu merak ediyoruzdur.
Döktüm. Evet.
Ve bugün size biz de sosis balonlardan bir sürü şeyler yapacağız.
Bakın köpek, eşek.
Şimdi evet arkadaşlar biz birkaç tane böyle şişirmeye başlayalım.
Evet.
Of, wow.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Tamam. O içinden çıkan arkadaşlar ama maalesef bozuk çıktı arkadaşlar.
Şimdi ne yapacağımızı aslında çok bir şey bilmiyoruz. Hani bakayım bir tanesi de şurada vardı. O listede neler var? Mesela onlardan neler ne koymuşlar örnek?
Ben eşek var.
Ben söylüyorum.
Yani şimdi palyaçolar falan yapar ya şöyle.
Ördek var. Ördek. Arkadaşlar ben de şöyle göstereyim size, hem de söyleyeyim. Arkadaşlar sizi çok... Açıyı bulamadım. Ya, arkadaşlar siz de televizyonun karşısına geçip bunları okuyabilirsiniz.
Araba.
Tamam.
Böyle arkadaşlar. Şuradaki ördek, şuradaki eşek, şuradaki de fil arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar biz şöyle bir kenara gelin kızlar.
Ha.
Elimizde şişirdiklerimizden birkaç tane deneme yapalım. Bunlardan Elif diğerlerini şişirsene.
Anne şunu şişir, bunu şişir.
Tamam al bunu büyük al.
Anne, ucunu şişirmeyecektin anne.
<laughs> Hayır mavinin değil.
Mavi benim.
Tamam ne yapacağım?
Mavi. Bu renk de benim. Ben pembeyle arkadaşlar, ben pembeyle çiçek yapacağım.
Hadi yap bakalım.
Ben ama bilmiyorum.
Ne? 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 Ne?
Şişirir misin? Şişiremedim. Ben bir şey yaptım.
Onu al, onu ucunu çeksene. Evet arkadaşlar.
Ben bu iki rengi istiyorum. Çok güzel.
Ay bu çok güzelmiş değil mi?
Ben istiyorum.
Mavi, saç mavisi.
Bakın arkadaşlar, ben moru çok beğendim. Ben bu ikisini istiyorum.
Bunlardan neler neler olur arkadaşlar.
Ha!
Köpek. Bak köpek, köpek. <laughs> Aa, kavga olmaz. Kavga dışında her şey olur.
Kılıç! Anne sonunda yer bulamazsak. Anne bu benim. Alın.
Hadi bakalım Elif. Bir dakika, bir sürü sosislerimiz oldu.
Bakın arkadaşlar. Durun, durun, durun. Arkadaşlar çok özür dileriz. Bu kadar. Bu ses için çok özür dilerim. Birazcık televizyonun sesini kısmanızı öneririm. Kardeşim yapma.
Yapma.
Hayır.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak birazcık savaş yapacağız.
Savaş değil kızım, şurada nerede bakayım. Bakayım şöyle fat diye bir şey olacak bir şeye bakma, yapmak istiyorum ben.
Köpek yapalım. Köpek yapalım. Köpek.
Köpek mi? Köpeği herkes yapıyor kızım. Önemli olan şey, bak şimdi şunu yapacağız, şunu. Bu ne böyle, ördek mi, yılan mı, böyle bir şey mi?
Ördek. Ya kalkma. Ya kalkma.
Şimdi arkadaşlar ilk olarak ben burada bir tane böyle ördek mi desem?
Su.
<laughs>
Ördek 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 yazıyor.
Ördek mi desem? Ay ben korkuyorum. Kız geçen kızım patlattık bir de biliyorsunuz arkadaşlar. Ya şöyle yapmışlar. Ya şöyle yapsak ilk baştan ne olacak sanki? Aa!
Nasıl yapacağız?
İlk baştan şöyle yapsak.
Anne nasıl yapacağız? Yaptın kız sen bunu.
Oldu mu? Bir dakika, olmadı.
Ben eşek yapacağım.
Yap eşek yap.
Ben işte fil yapmaya çalışırken o.
Şöyle, şöyle oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Bu bir ördek olacak inşallah.
Anne nasıl yaptın? Bunu böyle yaptın mı?
Şöyle yapacağız herhalde.
Bunu böyle mi yaptın? Bunu böyle mi yaptın anne?
Bir dakika arkadaşlar. Bu böyle oluyor. Ondan sonra bunu şöyle yapacağız. Şöyle bir şey olacak.
Anne bana da yapar mısın?
Kızım bunu... Ay çok gıcır bu. Ya bunun çok denemesini falan mı yapmışlar acaba?
Çok gıcık.
Nasıl bu kadar kolay yapıyorlar ya? Biz niye yapamıyoruz bu kadar kolay?
Aynen. Anne gıcırtlatmasın. Ben arkadaşlar başka bir şey yapacağım.
Ay bir dakika. Nasıl kızlar?
İlk önce sonra bunu böyle yapıyorsun.
Şimdi arkadaşlar şöyle. Buna da biraz boynu bükükler yapalım. Boynu bükükler.
Anne, arkadaşlar sadece senin sesini beğeniyor mu?
Beğeniyorlar tabii ki.
Onlar senin canişkoların değil, benim canişkolarım.
Şöyle biraz süsleyelim mi?
Anne, senden bir şey isteyeceğim.
<laughs> İşte.
Ben köpek.
Arkadaşlar al.
Anne, nasıl yaptın göster.
Bak oldu değil mi? Arkadaşlar bakın.
Ben kuğu yapacağım. Anne nasıl yaptın söyle.
İşte bak.
Nasıl yaptın? Ben de kuğu yapacağım.
Aa bak kelebek gibi şey mi o? Kelebek oldu kızlar.
Kuş. Ay senin. Durun.
Kuş mu kelebek mi?
Kuğu yapacağım.
Vız.
Kuğu.
O.
Benden bu mesleği yapabilirim. Evet arkadaşlar, biz bir tanemizi denedik. Başarılı olduk sayılır diyelim.
Ya bir dakika, ben kuğu yapayım.
Ne yapacağım?
Kuğu yapacağım.
Kol mu?
Evet, kuğu.
Yap.
Ya anne ne?
Ya ben bir tane çiçek görmüştüm. Çiçek çiçek.
Çiçek burada yok anne.
Kendi kafama göre yapabilir miyim sizce acaba çiçeği?
Ne yapacağım sonra? Aklımızda kalp kılıç. Yani
Arkadaşlar bir tane böyle kalpten kalp çiçek gibi bir şey yapmak istiyorum.
kılıç, kılıç. Ay şöyle kılıç.
Onu bakayım nasıl yapacağım, deneyeceğim bir kere. Şöyle bir dakika. Kalpten.
Ben de şey. Ay balonu ben üstüne atayım.
Aa, güzel bir tane seçmek istiyorum ya. Şu mor, ben de pembe.
Ben mor. Ya ben de mavi yapacağım.
Tamam ya.
Lacivert mi zaten? Arkadaşlar yorumlara yazın hangisini yapayım. Buna koyu mavi yazın, buna da mavi yazın.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazın. En güzel bir tane bir de bir yorumunuz şey olsun.
Koyu mavi yapacağım. Hepiniz açık artık.
En güzel hangisi oldu? İkinci yorumunuz da
En güzel renk.
başka hangi hayvanları bizden yapmamızı istersiniz? Bir daha belki onunla ilgili bir video çekebiliriz.
Durun başlayalım.
Şimdi nasıl yapsak? Çiçek yapmak istiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Ben anladım.
Kalp çiçek gibi bir şey yapmak istiyorum aslında.
Anne.
Korkuyorum patlayacak diye. Tabii biz bu konuda başarılı olup olamayacağımız çok da şey değil. <laughs>
Nereye uçtu?
Bilmiyorum. Aa, ödüm patladı.
Anne. Sarı patladı.
Ödüm. Au.
Anne.
Neyse biz bildiğimiz yoldan şaşmayalım arkadaşlar.
Ben köpek yapacağım.
Ben de köpek yapacağım. O nasıl oluyordu? Arkadaşlar köpek nasıl oluyordu?
Arkadaşlar ben kafama göre bir şey yapıyorum.
Ama ben şunu güzel yaptım. Sivrisinek.
Anne ben de yapmak istiyorum.
Al sivrisinek. Al. Arkadaşlar güzel bir sivrisinek yaptım.
Anne. Ne yapacaksın? Anne ben.
Köpek yapacağım.
Yine sarıyı da patlatma.
Arkadaşlar bir tane kuş yaptım. Şimdi size bir tane de zürafa yapacağım. Kuşta başarılı oldum.
Arkadaşlar bu arada sarı balon patladı.
Ben bir sürü balonu patlattım bu arada. Güm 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 güm. Pembe patladı, yeşil patladı, sarı patladı.
Kulaklarımızı bizim için Allah.
Evet. Arkadaşlar şimdi zürafayı nasıl yapacağız? İlk baştan şöyle küçücük bir kafa yapıyoruz. Ondan sonra şu kafasını yapalım. Bak.
İyice böyle sıkıştırmak lazım.
Biraz sıkıştırmak gerekiyor. Şöyle sıkıştıralım. Şöyle elimizle tutalım. Bir tane biraz daha büyük bir tane daha yapıyoruz. Ondan sonra bir tane küçük yapıyoruz. Bir tane, ay çok zor tutuyor. Bir tane daha küçük yapıyoruz. Ondan sonra bir tane büyük yapıyoruz. Şimdi kafa kısmını oluşturacağız. Şimdi nasıl yapacağız bunu? Şöyle, şöyle zürafamızın kafa kısmını oluşturuyoruz.
Anne biri büyük biri küçük oldu ama. Anne ne yapacağım şimdi?
Tamam, bir tane daha büyük yap. Şimdi
Aa! Anne oldu mu?
evet, bir tane de şöyle büyük yapacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle zürafamızın kafa kısmını oluşturuyoruz.
Arkadaş. Yaptım.
Bunlar şöyle şeyleri.
Şimdi ne yapacağım anne?
Efendim aşkım? Şimdi seyret ben nasıl yapıyorsam bak böyle onları böyle birleştireceksin tatlım.
Anne ben tekrar geri
Şimdi arkadaşlar şöyle boyun kısmını oluşturacağız ve sonra ayaklarını yapacağız zürafamızın.
nasıl birleştireceğim?
Hani böyle birleştiriyoruz ya hepsini böyle bir böyle kafasını. Ben şimdi buradan yaparsam hepsi çözülmesin. Şimdi arkadaşlar ilk ayağının şuradan boynu, ilk ayak kısmını biraz şöyle bırakıyoruz. Şimdi şöyle bir ayak kısmı için şöyle yapıyoruz. Şöyle tutalım. Kaçmasın.
Nasıl yapayım?
Sonra şöyle yapıyoruz ve aynı eşitlikte bir ayak daha yapıyoruz. Sonra ben bu şeyleri süsleyeceğiz hep birlikte. Yani bildiğiniz zürafa olacak inşallah. <laughs> İnşallah bildiğiniz zürafa olacak. Şöyle şunları da birleştirelim. Şu ayaklarının bir kısmını yapmış olduk.
Anne sen yapıyorsun.
Var.
Anne ben daha kafadayım. Ne olur kafayı yap, geri kalanını yaparım. Anne şimdi ne yapacağım?
Dur tatlım. Tamam sonra yaparız onu da anneciğim. Şimdi arkadaşlar zürafa yapmasını öğretelim.
Anne yaptım.
Arkadaşlar zürafa yapmasını öğretelim.
Öğretmen çok umurumda zaten.
Oy. Şimdi oy.
Patladı mı?
Kızım dur yapmayın da uşaklar.
Evet şimdi ne yapacağım anne yaptım. Aa bir tane olmuş. Bir tane daha küçük yapalım.
Şimdi arkadaşlar bu zürafanın kuyruğu. Minnoş. Böyle sevimli kuyruk yapalım zürafamıza.
Anne yaptım da nasıl yapacağım?
Şöyle arka ayaklarını yapalım. Birleştir.
Nasıl birleştireyim? Anne mesela bunu nereye koyacağım?
Şimdi aynı boyutta, aynı boyutta. Burada zorlanıyoruz. İnşallah patlatmam tabii ki.
Böyle mi? Arkadaşlar çok sinir oldum.
İnşallah patlatmadan. Şöyle arka ayaklarını yaparız.
Bu mu? Anne böyle mi olacak şimdi abi?
Dur bir dakika tatlım. Bayağı bir zorlandık.
Biliyorum şimdi.
Isırırsan zürafamız ısırılmış zürafa olur. Evet. Arkadaşlar zürafamızın arka ayaklarını da yaptık.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Bir söyleyeceğim.
Aman ne komik anne. <laughs> Güldün oldu mu anne?
Evet, harika güldü.
Anne bir şey söyleyeceğim. Şimdi ne yapacağım? Yaptım ben.
Arkadaşlar şimdi tamam.
Ne yapacağım?
Şimdi size de göstereceğim kızlar. Şimdi arkadaşlarımıza ilk önce zürafa yapmasını öğretelim.
Tamam arkadaşlar size bir gösterim var.
Bak arkadaşlar şimdi bu şöyle bakın zürafamızın arka ayakları, ön ayakları, boynu, yüzü, şurada da kulakları.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Şimdi zürafamızın
Evet size şarkı söyleyeyim. Hayran oldu gülüm bu.
<laughs>
<laughs> Aşkım ölümden hayran başka bir an.
Aa, aşkım hadi gel. Aa bak. Şey, çek. Bak şöyle. Bir gözümüz. İkinci gözümüz.
Anne ne olur şu üst kısmı yap. Ne olur benim için, ne olur.
Evet. Şimdi zürafaları biliyorsunuz. Şöyle benekleri olur. Şöyle küçük küçük.
Anne ben yapabilir miyim benimkini?
Evet yapabilirsin. Bak şu aşağıya doğru bu beneklerini de yap. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Oldu mu diyeceksiniz Sezin teyze, Sezin abla. Nasıl güzel oldu. Bak şu çok güzel bir arı oldu.
Teyze.
Yani aslında arı değil, sivrisinek oldu. Şimdi
Anne arı değil, sinek de değil.
ne?
Kuş.
Kuş mu?
Kuş.
Kuşsa sivrisinek de diyebiliriz. Bakın şuradaki burnu var. Gece bizi sinekler gelip ısırır ya.
Anne güzel espri, seni kutluyorum.
<laughs> Getir de seninkini de yapalım. Seninkinden ne yapalım? Kelebek yapayım mı seninkinden?
Yok anne ben yapacağım. Dur bir dakika.
Zürafa mı yapacaksın?
Anne bana kelebek yap.
Gel Elif. Gel böyle süsle.
Anne. Neden böyle?
Gel böyle arkadaşlar da görsünler zürafamızı. Biraz daha böyle geniş geniş yap. O kadar çok sık benekli yapmamız gerek yok zürafamızı.
Yok ben geniş geniş yapıyorum.
Anne. Aşağıya doğru gel.
Geliyorum.
Aşağıya doğru yap.
Bana kuğu yap. Bana kuğu yap.
Yavrucuğum o kadar şey yapmana gerek yok. Mesela bak zürafalar nedir? Şöyle, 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 şöyle ve şöyle.
Ben de yapabilir miyim? Ben de yap. Ben de yapayım.
Sen de yap bu tarafına doğru. Kızım o kadar noktada değil yani.
Arkadaşlar sizi sever.
Elif'ciğim bir kenara gel. Arkadaşlarımız nasıl yapıldığını görsünler zürafamızın.
Şöyle.
Onlar da belki sosis balonları vardır ve sosis balonlarına nasıl yapacağını görmek isterler.
Anne yaptım. Yaptım. Arkadaşlar bakın havasını ala ala son hali.
Tamam.
Anne gerçekten senden bir şey istiyorum.
Ne istiyorsun tatlım söyle.
Kuğu yap bana. Anne bana anne.
Kuğu. Tamam, kuğu da yapacağız. Şimdi niye bir kenara geç, senin sırtını görmeyecek arkadaşlar bu arada.
Anne. Anne.
Anneciğim.
Söyle anneciğim.
Anne bana şundan yap.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bu arı veya sivrisinek olarak baz alabilirsiniz.
Bana kuğu yap.
Bakın bir tane de size çok güzel bir zürafa yaptım. Buradan böyle bakıp da şey yapabilirsiniz. Siz de evde zürafa yapabilirsiniz. Buradan da böyle şöyle bir sürü sinek yaparsınız. Gece başucunuzda gece bu.
Sivri. Sivrisinek değilmiş bu ördekmiş.
Ay oradan bakarak yapmadım. Ben kendi kafamdan yaptım bunları.
Hayır bu aynısı.
Yok kızım biraz farklı. Ben tam yapamadım. Yani ördek de diyebiliriz. Benim ördeğimin alakası yok ama.
Ya bir tane anne bana sen kuğu yap, ben kuğu.
<laughs> Uçan ördek. <coughs>
Arkadaşlar abone olmayanları sokarız.
Vay. Aa, Nehir kenardan sen de şey göster anneciğim.
Anne kuş yap.
Zürafa göster arkadaşlara.
Kuş yap. Böyle arkadaşlar.
Böyle minnak poposu var.
Size bir tane animasyon yapacağım. Ben kardeşimi kulağına...
Pişt, dedikodu yapmayın.
Tamam yeter. Hadi. Arkadaşlar bakın.
Sen ne istiyorsun?
Gezin. Ben kuş istiyorum.
Ben kuş istiyorum.
Ben kuğu istiyorum. Kuğu. Arkadaşlar.
Kuş derken ne Elif böyle yapabilirim.
Onu istiyorum.
Onu istiyorsun, tamam.
Anne buraya zaman.
Bir daha yapabilir miyim bilmiyorum arkadaşlar. O poposu. <laughs> Kuyruğu kuyruğu. Zürafa minnak kuyruğu.
Hayır, hayır.
Arkadaşlar bir daha yapabilir miyim bilmiyorum.
Bak size bir tane animasyon yapacağım. La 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 la. Vız vız.
Ah! Zürafayı ısırdı.
Ben bir tane oynatabilir miyim? Ben sivrisinek arkadaşlar. Ha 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 ha.
Elif getir bakayım şu şey sineği nasıl yapmışım?
Ben zürafa. Arkadaşlar abone olmayanları ot gibi yerim. Nom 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 nom.
Büyüyor.
İkizini istiyorum.
Biri yeşil, biri şey mi olacak?
Ah, mor balona bak.
Bu yalnız küçük bir kuş olacak. Yavru kuş.
He, ondan küçük balonu getirdim anne. Yapamadım mı?
Yaptım.
O ne anne orada?
Bir dakika, kafası.
<laughs> Şey gibi.
Kafası kızım, kuşun kafası. <coughs> Boğazım acıdı.
Elel, elel. Hayır, ne oldu gidiyor.
Bir dakika. Bunun burnu yalnız fazla uzun oldu. Bu Pinokyo.
Ne yapıyor?
Pinokyo kuş. Pinokyo şey.
Kuş. Bakın ben uçuyorum.
Şunun boynunu biraz eğmemiz gerekiyor.
Arkadaşlar bakın. Ben uçuyorum.
Evet arkadaşlar. Şöyle dur, Nehir dur. Elif dur.
Arkadaşlar, kuş oldum uçtum. Bakın gökyüzünde kanadım kırıldı
Evet arkadaşlar.
Ben de bir şey arkadaşlar.
düştüm.
Arkadaşlar nasıl oldu? Nasıl oldu?
Anne var mı?
Bir dakika şunu bunu arkaya alalım.
Kuş mu? Anne ben gözlerini Yaptım.
Tamam yap, sen de kaşını yap.
Anne ben gözlerimi yapacaktım.
Al.
Neden kafana göre yapıyorsun?
Tamam sil. Ondan sonra sen yap.
Bakın şimdi arkadaşlar size bir animasyon yapacağım bakın.
Silinmiyor.
Nehir sen ne istiyorsun tatlım?
Kuş oldum uçtum gökyüzünde, kanadım kırıldı düştüm yere.
Ama bilmiyorum kuğu olur mu olmaz mı ama 3 aşağı 5 yukarı belki ben öyle bir şey yapabilirim.
Anne bir baksana.
Bu nasıl bir şeymiş?
Anne bir baksana. Kuş oldum uçtum gökyüzünde, kanadım kırıldı düştüm yere.
Uçtu. <laughs> Şimdi şöyle biraz boynu bükükler. Boynu bükükler oldu bu.
Yapamazsan koyu maviyle de yapabilirsin.
Patlarsa da şaşırmayın. O morun üstüne basarsam mor da patlayabilir.
Ne? Aynen.
Arkadaşlar ben 3 tane balon patlattım bu arada.
Evet, annem çok sakar biridir.
Siz onları görmediniz. Ben 3 tane patlattım. Güm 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 diye. Bir tanesini görmüş olabilirsiniz.
Başımız gitti. Arkadaşlar kafamı sivrisinek yiyor abone olmadığınız için.
Ama diğerlerini... Kim yiyor, seni mi?
<laughs> Beni yiyor. La la la. Vız vız vız. Gece oldu. Ne? Kardeşimi ve annemi yeme saati. Vız vız.
Şimdi şu iki parmağımızı gene şu arasına tutuyoruz arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. Eğer böyle kötü yaptıysanız bunu böyle parmağınızla silebiliyorsunuz ya da
Şöyle yapıyoruz. Bu arka ayak mı dersiniz, kuyruk mu dersiniz artık bilemiyorum ne diyeceksiniz.
tahta kalemiyle silebiliyorsunuz. Anne tahta kalemiyle siliniyor. Bak tahta silgisiyle siliniyor.
Kalemi mi?
Bakın. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben çok şirin bir kuş oldum.
Evet. Arkadaşlar kuğumuz geliyor.
Geliyor.
Geliyor, geliyor, gelmekte olan bunu artık gözlerini sen mi yapacaksın?
Uşağım geliyor. Uşağım. Ben yaptım.
Al bakalım yap.
Benim gözlerim yeşil, sen maviş maviş.
Kalem al bakalım.
Bakayım.
Benim gözlerim yeşil, benim gözlerim yeşil.
Harika.
Kirpik de.
Sen de al yerden kalemi.
Nerede?
Arkadaşlar annemin balon ispatı. 1, 2 ve 3 arkadaşlar.
Bu kadar.
Evet arkadaşlar bu da kuğumuz. Şöyle dursun azıcık. Sen şuradan gözlerini yap.
Tiyatro, tiyatro.
Böyle ne ama?
Evet, yapıştır.
Tiyatro. Anne, zürafanı al. Onu bitirdikten sonra tiyatro oynayacağız.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, ben Ku.
Evet. O gözünü de yap aşkım.
Ben tatlış mı tatlış bir.
Diğer gözünü de yap.
Ben bir ördeğim.
Arkadaşlar şu benim. Bu da benim. Bu akşam bunlarla uyuyacağım <laughs> dermişim. Harika bir zürafa yaptım.
Ben harika bir kuş yaptım.
Harika bir. Bu neydi kızlar?
Ördek.
O ne Nehir?
Hayır.
Elif.
Ördek.
Ördek. Seninki neydi tatlım?
Kuğu.
Kuğu gösterelim arkadaşlarımıza.
Bir daha bir şey yapmak istiyorum. Arkadaşlar çok güleceksiniz.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen.
Evet arkadaşlar.
Abone olmadan seyretme sayımız çok ciddi oranda yüksek ama abone olan arkadaşlarımızın biraz az. O yüzden abone olursanız çok seviniriz.
Evet, bir de şöyle bir şey var. Başta söylemiyoruz diye, sonra söylüyoruz diye kimse abone olmuyor.
Evet, kimse abone olmuyor. Evet, tamam.
Tüy yaptım. Tüy deseni.
İşte.
Şimdi arkadaşlarımıza
Tiyatro tiyatrolar başlıyor. Abla.
burası hayvanat bahçesi.
Hadi.
Anne. Efendim kızım.
Anne. Hayır, annem oynatacak.
Tamam.
Efendim kızım.
Anne. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Merhaba, suyun altından geldim ben. Bunun ismi ne?
Ben de ormandan.
Aynen zürafa abla.
<laughs>
Benim ismim ne sence? Benim ismim...
Senin ismin ne?
Kuğu.
Hayır, benim ismim arkadaşlar Su Yeşili. Senin ne?
Benim ismim.
Şaka şaka, benim ismim Maviş.
Senin de yeşil.
Benim ismim Su Yeşili.
Benim zürafa.
Bence seninki Benek.
Zürafa benek. Bu ne?
Seninki de Sivri. <laughs> Niye var?
Sivrisinek.
Benim ismim Simli.
Sivrisinek elma. <laughs>
Ben Simli için buradan geldim. Benim ismim aslında Galaxy. Ben Simli için su altından geldim.
Su altında mı yüzüyorsun?
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Sen bir balık mısın?
Ben şu zürafa çok hoşuma gitti.
Hayır, ben bir kuğuyum.
Benim.
İsterseniz doğum günlerinizde yaparım arkadaşlar. Şöyle bir palyaço da takarım.
Arkadaşlar bu arada doğum gününüz geldiğinde annemi çağırabilirsiniz.
Evet.
Onu palyaço gibi giydiririz. Size her şey yapabilir.
Tamam. Mesela bak çok güzel zürafa yaptım.
Ama arkadaşlar patlarsa üzülmeyin, annem çok sakar arkadaşlar.
Ya onları çok fazla şişirmişiz galiba.
Gerisini yapar.
Bir sürü balon fak bak pat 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 oldu. Arkadaşlar harika görünüyor.
Anne bak.
Kanalımıza
Abone olmayı
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
like atmayı unutmayalım.
unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Durun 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 durun.
Görüşürüz.
Evet, durun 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 durun.
Yorumlara da kimin daha güzel yaptığını yazın. Bakın arkadaşlar tüy detayı.
Hangisi güzel olduğunu yazın.
Bana ne yazın kardeşime. Ay.
Hayır öyle değil. Benimkinin ismi Simli ya. S yazın. Simli yazın.
Benimkinin ismi de Galaxy olduğu için G yazın.
Gala.
Benimki zürafa ve sivrisinek arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz.
Ona da Z
Kanalımıza
Hayır.
yazsınlar.
Hayır, Z yazsın seninkine de.
Tamam. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.